Her bahar bir çiçekle başlar sloganıyla piyasaya giren Ahsen Demir Çelik bu yıl üçüncü kuruluş yıl dönümünü kutladı. Demir çelik sektöründe Türkiye markası olma iddiasındaki firma çalışma hayatında ilklere de imza atıyor. İşinde banka kredisi kullanmayan, ehliyetle liyakati önceleyerek başarılı olunabileceğini ispatlayan firma geleceğe emin adımlarla ilerliyor. İşte onların hikayesi.
İş yeri hak kapısıdır. Rabbine yalvar yakar, akmasa da çeşmim damlar. Ahsen Demirçelik'in mütevazi yürüyüşüne zemin olan bu muhteşem sözleri önce ahlak ve maneviyat düsturuyla tamamlayarak yola çıkan Ramazan Öksüz, baba mesleğini zirveye taşımak niyetiyle üç yıl önce firmasını kurar. İnşaat ve pik demirin satış ve pazarlamasında kısa zamanda piyasada hatırı sayılır bir yer edinir.
Ahsen Demir Çelik iki bin on dört yılında kuruldu. Her bahar bir çiçekle başlar sloganıyla yola çıktı. Dün üçüncü yılımızı kutladık. Çiçeklerimiz çoğaldı. Tabii bu davamızın bereketiyle, Allah'ın izniyle, sizlerin işte dualarıyla, destekleriyle bugüne geldik. Birinci olarak biz inşaat demirinin pazarlamasını yapmaktayız. Daha sonra dökümün ham maddesi olan pik demirin pazarlamasını yapmaktayız. E, tabii e, inşaat demiri biliyorsunuz Türkiye'de yıllık elli milyon ton bir üretim söz konusu. Ama e, iş piyasanın talebi otuz beş milyon ton. E, bu rakamlarda beş milyon eksik fazla olabilir. E, ve bu boşluğun giderilmesi için, bu fazla ihtiyacın giderilmesi için e, inşaat demirini ülkemiz olarak dışarıya pazarlıyoruz. Bunun e, yanında Türkiye'de elli milyona yakın bir saç talebi var. Ama üretim on beş milyon. Bu kalan mesafeyi de yurt dışından ülkemiz olarak ithal ediyoruz. E, tabii etrafımızda, Payas ilçemizde bu saç sektörüne bir yönelme var. Zaten e, yüksek fırınla çalışan bölgemizde bulunan müessese e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında özelleştirmeye alındı. E, devletimizin bir şartı vardı. Burayı alan firma inşaat demirinden saç demirine geçecek. Ama inşaat demirinde üretecek, pik demirinde üretecek. Hani az evvel bahsetmiş olduğum o eksikliği gidermek için bir dönüşüm için saç şartını koydu.
Tabii buraya alan firma özelleştirdikten sonra saca müthiş bir yönelme yaptı. Beşinci yüksek fırınını kurdu. Ondan önce dördüncü yüksek fırınını kurdu. Kapasite on milyon tona yükseldi. Devletimizin şartlarını bir yandan yerine getirirken diğer yandan eski ürünlerin üretimini maalesef durdurdu. Örneğin inşaat demiri pazarlamasını yapıyordu yüksek fırında çalışan müessesemiz. Ama saca geçtikten sonra bunu bıraktı. Yine bunun yanında bizim asıl işimiz olan pik demirin üretimini yapıyordu. Bunu da bıraktı. E, sorduğumuz zaman ya işte bunlar kardan biz zarar ediyoruz. Bu e, pik demirmiş, inşaat demirmiş, bunları biz üretiriz, imkanlarımız var ama biz bunlardan zarar ediyoruz. Zarar ettiğimiz için de üretmeyeceğiz. Tabii e, biz bunu bakanlığa dile getirdik. E, yetkili hükümet birimlerine dile getirdik. E, onlar buraya arıyorlar. Burada diyor ki efendim işte e, şu kadar pikimiz var, gelin bakın. Ha, hakikaten pikleri var ama yüksek fiyat çekiyorlar. Yüksek fiyat çektikten sonra yani bir adam malını satma istemedikten sonra ne yapar? Yüksek fiyat söyler. E şimdi hükümet yetkilileri de ya adamın ma- malzemesi mevcutmuş. Demek ki fiyat kurtarmıyor diye orada kalıyorlar. E, şimdi söylemek istediğim şu. Yüksek fırından çalışan bu Payas ilçemizde bulunan bu müessesenin yıllık kapasitesi on milyon ton. Ve şu an altı milyon kapasiteyle çalışıyor. dört milyon kapasite atıl durumda. Ee, ne oluyor? Pik demir çıkarmayınca bizim e, Konya'da, özellikle biz Konya döküm malzemesini pazarlıyoruz. İstanbul'dan ithalatçı firmalardan bu malzemeyi alıyor. E, biz diyoruz ki ya kardeşim bu memleketin e, cari açığına oluşmasına sebebiyet veren bu paralar niye yurt dışına gitsin? Burada bir imkan var. Devletimiz sizi burayı verirken, özelleştirirken sacı tamam yapacaksınız ama halihazırdaki ürünlerin satışına devam edeceksiniz. Pik üretmeye devam edin denildiği zaman az evvel de söylediğim gibi efendim işte kardan zarar ediyoruz şeklinde üretim yapmıyorlar.
Türkiye'nin en önemli demir çelik kuruluşunun özelleştirilmesi sonrasında inşaat demiri ve pik demir üretimi sona erince bu ürünlerin ithalatı zorunlu hale geliyordu. Bu durumda cari açığa olumsuz yansıyordu.
Senede sadece döküm pikinden dolayı bir milyar dolar açık veriyoruz.
Kapasite var on milyon ton. on milyon tonun altı milyonunu üretebiliyor. dört milyon ton da açık. Tabii ben T V beşimiz aracılığıyla talebimiz şu. Arkadaş, bu pik demiri üreteceksin. Çünkü döküm demek sanayinin kalbi demek. Şimdi motor parçaları, kampanalar, efendim sanayinin e, diğer çeşit e, üretimlerinin hepsi dökümle oluyor. Sen bu dökümü yok sayamazsın. Dökümü yok saydığın zaman senin kalbin durar. Devlet olarak buraya kardeşim sen dört milyon ton kapasiten de var. Atıl durumda duruyor. Bir yandan da bir milyar T L dolar yurt dışından bu malzeme geliyor. Cari açığımıza sebebiyet veriyor. Bunun azaltılması için sen de üretim yapacaksın.
Üreticilerin Türkiye'de pik demir üretim imkanı olduğu halde özellikle üretilmemesini manidar bulan Ahsen Demir Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Öksüz, bu duruma anlam veremediğini belirtiyor.
Habusa devletimiz öyle özelleştirirken kardeşim saca geçeceksin. İnşaat demirine devam edeceksin. Pik demirine devam edeceksin. Kabul mü? Kabul. E şimdi niye çıkarmıyorsun? Karabük ilimizde yüksek fırınla çalışan müessese kapasitesi iki milyon ton. Yani bu müessesemiz pik üretimine yetişemiyor. E, az çıkartıyor. Az çıkardığı için de e, ihtiyaca cevap veremiyor. O yüzden devletimiz burayı bir an önce bu pik demirin üretilmesi için e, bir talepte bulunması lazım. Üretimini yapması lazım. Cari açığını azaltması lazım. E, ve bizim bu bölgenin e, pik pazarlamasında bizim gibi firmaların da önünün açılması lazım.
Türkiye'nin güçlenmesi için teknolojiye ve üretime yönelik yatırımların yapılması gerekli. Ramazan Öksüz, milli geliri yükseltmenin yolunun katma değeri yüksek yatırımlardan geçtiğini belirtiyor.
Şu an inşaat demirinin tonu bin sekiz yüz lira. bin gram demir bin sekiz yüz lira. Elin adamı ne yapıyor? on gram cep telefonunu üç bin liraya satıyor. Ben bin gram inşaat demirini bin sekiz yüz liraya satıyorum. Elin adamı on gram telefonu üç bin liraya satıyor. Katma değeri yüksek. Bakın Kore bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, bizim ülke olarak kişi başına düşen milli gelirde bin dokuz yüz ellilerde olsun, altmışlarda olsun biz onlardan iyiydik. Ama şimdi Güney Kore ne yaptı? Güçlü ekonomi yatırımlarına geçti.
Gerçekten e, teknolojiye yatırım yaptı, arabasına yatırım yaptı ve şu an e, kişi başına düşen milli gelir de bize üçe dörde katladı. Bizim şu an dokuz bin en son kişi başına düşen milli gelir Kore'de kırk bin oldu. Şimdi e, köprüler bizim, yollar bizim ama üzerinden geçen arabalar yabancı. E, gökyüzü bizim ama uçaklar yabancı. Rıhtımlar bizim, limanlar bizim ama gemiler yabancı. Mehmetçik bizim ama tuttuğu silah yabancı. Şimdi devletimizin e, muhakkak e, bu işe öncelik etmesi lazım.
Özel sektörün yaşadığı zorluklara da değinen Ahsen Demir Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Öksüz, asıl baba yiğitin devlet olması gerektiğini belirterek, stratejik yatırımlarda özel sektörün yeterli olmayacağını, devletimizin sorumluluğu alması gerektiğini dile getiriyor.
Şimdi arabayı yapacaksın, sekiz ay, dokuz ay zarar edeceksin. O zararı o özel sektör kaldıramaz. Onu devlet kaldıracak.